İskenderun sanayiden herkese selamlar.
Güzel yerlere gelen kişiyim Allah'a şükür.
İskenderun'un en güzel yaprak dönerini burada yiyebilirsiniz.
Bununla 4 kişilik doyuyor.
Hatay, Harbiye, Yeşilpınar, Kılıç Tavukçuluk'tan herkese selamlar.
Allah ne verdiyse içine katacak. Sumak. Bizim buranın yöresel.
Hatay'ın en büyük özelliklerinden birisi de Hatay'ın insanın cömert olması. Hatay Defne'den herkese selamlar.
Çiğ köftelerimizin içi hazırlanıyor. Belge daha eklendi. En doğalı burada. Köy tereyağıyla açılıyor.
Ahmet Bey, bizi ziyaret ettiğiniz için teşekkür ederiz.
Çok iyi yerdeyiz. Allah'a binlerce şükür.
Buyurun Zehra Hanım.
Sağ olun, hepiniz buyurun. Ürünü ne kadar sattığımız değil, ürünü ne kadar güzel yaptığımız. Hem çalışan hem çalıştıran, doğru. Buyurun.
Kadın eli değdiği gerçekten belli olmuş.
Doyurucu tatlar paylaşıldıkça çoğalır. Hep birlikte el ele.
Hatay Harbiye, Harbi Kebap'tan herkese selamlar.
Kıymamızı çekelim. Etiniz güzelse hiç baharata gerek yok. Tuzunuz olacak. Bu bir kişilik.
Doyurucu tatlar paylaşıldıkça çoğalır. Hep birlikte el ele.
Yürekten selamlar. Bu kebabın susamlısını ben patentini almışım.
Boşuna patent almamışsınız.
Değil mi? <laughs> Acılı bir kebap ye, hemen iyileşirsin.
Hatay Kırıkhan, Bahar Fırın Mangal'dan herkese selamlar.
Belen tavayı 5 dakikada çıkartırım. İstediğiniz isim yazılır.
Sadece 30 TL bu şekilde.
%100 dana eti.
Pişerken yağını...
Buradaki lezzet farklı.
Doyurucu tatlar paylaşıldıkça çoğalır. Hep birlikte el ele. Hatay İskenderun Arzu Adalı Zeytincilik'ten herkese selamlar.
Olmayan bu sızma.
Kahve getirdim.
İskenderun'a zeytin kırmayı öğreten benim.
Spora başlamışsınız.
Evde tembel oturan kadınlara örneğim aslında.
Bunu da tatlısını yapıyoruz.
Ortopedik engelliyim ama bedende değildir engel, kalptedir engel. Arzu Adalı Zeytincilik. Doyurucu tatlar.
Paylaşıldıkça çoğalır.
Hep birlikte el ele. Benim normalde bunu geçen de söylemiştim. Ve her şey doğal. Size şimdi şu an şöyle bir tadına bakalım.
Çok güzel.
Arzu Adalı Zeytincilik. Bahçemizden sofranıza. Üreten kadın.
Emekçi, güçlü kadınlar.
Hatay, Defne, Yeşilpınar, Kılıç Tavukçuluk'tan herkese selamlar.
Bizi takip etmeyi unutmayın. Doğal. Dağılmaz. Biraz hamarat, biraz el becerisi lazım. Tabii içli köfte de yapıyoruz. Orup şöyle kalem şeklinde oluyor, uzun. Bilmiyorum, saate bakmadım ama.
Yeliz Hanım, ellerinize sağlık. Harika.
Elimle dayı, elimle.
Normalde biz burada hem çiğ tavuk hem pişmiş üzerinde satış yapıyoruz.
Hatay İskenderun, Tostçu Habib Usta'dan herkese selamlar.
Tostçu Habib ketçap mayonezi sever. Bir kavurmalı bir sucuklum var abim. İşte çekimden dolayı böyle bir bolluk atarlar. Bereket maşallah, bereket.
Eli de gönlü bol Habib Ustam.
Allah razı olsun abim. Her şey kendini gösterir abi ya. Abi elhamdülillah Rabbimin verdiği bir enerjidir bize ya.
Bodrum'dan geldim.
İnsanın gözünü de doyuruyor.
Gelen misafirler bizden memnun kalıp gidiyorsa ne mutlu bize. Çay da bizden abi.